Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın burada da bir görev var. Sizinle harika bir oyun oynayacağız. Bunların ne işe yarayacağını birazdan anlayacaksınız. Onur Miraç'a harika görevlerim var. Buradan bakalım bir şeyler seçecek. Seç bakalım anneciğim bir tane. Hemen aç bakalım. Ver ben açayım anneciğim. Sen okuma bilmiyorsun zaten. Bakalım ne görev çıktı. Kapıdaki balonların arasından ve mor balonun altından geçme görevi. Süren başladı. Öncelikle mor balonun altından geç. Hadi anneciğim. Hiç değmek yok ama değmeden geçmen gerekiyor. Yapabilir mi sizce? Bravo. Anneciğim şimdi arasından geçeceksin. Arasından geçerken balonları düşürmemen lazım.
Nereden?
Mavi balonla mor balonun arasından geçeceksin. Yapabilecek. Ay. Hadi bir daha, hadi bir daha. Düşürmediğin sürece sıkıntı yok, çarpabilirsin. Bence önce diğer ayağı. <laughs> Açarak geçtin kapı görevi. Neyse ilk görevimiz eksi puan aldık, alamadık. Şimdi tekrardan yeni görevler bizi bekliyor. Aç bakalım anneciğim. Ay çok heyecanlı. Bakalım, ver bakalım anneciğim ne çıktı? Paw Patrol oyuncaklarını eşleştir. <gasps> Onur Miraç bunların arasından Paw Patrol karakterlerini bulacaksın ve bir de onların arabalarını bulacaksın. 10'a kadar sayıyorum hızlı. 1, 2. Nerede, nerede, nerede? Siz gördünüz mü çocuklar? Rubble'ı buldu ama Rubble'ı bulamıyor. Ben gördüm. <laughs> Rubble'ı da buldun. Bir de sonra onları eşleştireceksin. Arabalarına da bindirmen gerekiyor. Evet, Rubble arabasına bindi. Chase'i bindiremedi. Chase'i de bindirdi. Daha karakterler var. Daha Zuma var, Sky var, Marshall var.
Nerede?
Rocky var. Bilmem, bilmiyorum. Ara bul bakalım. Nerede, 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 nerede? Göremiyoruz, göremiyoruz. Zuma'yı da buldu. Zuma da botuna binsin bakalım. Birazcık yavaşsın sanki. Az kaldı süren.
Nerede?
Nerede? Bilmiyorum, ben gördüm. Çocuklar siz de gördünüz mü? Evet, Onur Miraç da gördü. Anneciğim bunu Rocky'ydi değil mi? Rocky'yi de bindirdik. Sky var, Marshall var. Marshall'ı da buldu. İtfaiyeci Marshall göreve hazır. Evet. Sky'ı da bindir. Didit didit ben gördüm. <laughs> Onur Miraç da gör. Ay yapabildim mi? Ben buradan süreyi kontrol ediyorum. Onur Miraç 3, 2, 1, 0. Ama 0'da yaptın yine. Harikasın. Şunları şöyle bir gönderelim mi anneciğim?
Öyle arkadaşların görsün. Hepsini bir çek bırak bakalım. Hop. Rubble da çek. Tamam, o kadar gitsin ya. Çok problem değil. Bunu da çek bırak.
Zaten o bunu
Tamam, gitmeyecek mi? Hadi burada gitmiyorlar. Tamam. Şimdiki iki görevin bitti. Hadi bakalım yeni bir görev. Yeni bir görev. Oyun hamuru anneciğim, bir şey olmaz. Arasına karışmış. Dıdıt dıdıt dıdıt. Bakın bunları da tamamladın Onur Miraç. Tamamladıklarını şöyle koyabiliriz bence anneciğim. Bakalım. Ne diyormuş? Odanın içinde anahtarları bul ve maşaları kurtar. Hii, çocuklar içinde maşalar var. Çabuk, odanın içinde anahtar varmış anneciğim, ara. Öyle değil, anahtarla açıyoruz. Anahtarla açacağız. Öyle kabul olmuyor. Çabuk odanın içinde anahtarlarını bul. Evin anahtarları nerede? Bulabilecek mi sizce? Didit didit didit. Hayır, soğuk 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 soğuk.
Sıcak soğuk oynuyor.
Sıcak soğuk oynuyoruz. Hadi bul bakalım. Bul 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 bul. Etrafına bir bak. Koltukların arkasına bak. Minderlerin arkasına bak. Bak bakalım. Hadi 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 hadi. Minderlerin arkasına bak anneciğim. Belki oralardadır. Hah, buldun mu kilitleri? Çabuk kurtar. Bizi kurtar Onur Miraç. Onur Miraç bakalım yapabilecek mi? Dur bakalım anneciğim. Biz de görüyoruz şuradan. Kırmızıyla açtı. Tamam, hepsini açacaksın ama. Hepsini, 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 hepsini. Bakın mavi kilitle mavi anahtarı açıyor. Kilit renklerine göre bunlar. Kapı renklerine göre değil. Mavi kapı ama kilit rengi sarı. Sarı ile açılacak. Ay çok heyecanlı Onur Miraç, yapabilecek misin? Evet, bu da oldu. Kurtar bakalım. Evet, mavi maşayı kurtardık. Eyvah. Kırmızı maşayı kurtaramıyoruz. Kırmızı maşayı da kurtardık. Merhaba maşalar. Görev sizinle de tamamlandı. Başarıyla tamamladık anneciğim.
Bak anne, bak şimdi anahtara.
Tamamladıklarımızı koyalım buraya. Evet Onur Miraç anahtarı tekrardan yerine sakladı. Gel bakalım. Daha 3 tane görevimiz var.
Ne?
Didet didet didet. Deret deret deret. Anneciğim versene bana, okuyma biliyor gibi de bekliyor. Meyveleri sepete doldur. Anneciğim buradaki yiyeceklerin içinden sadece meyveleri seçeceksin. Başka hiçbir şey değil. Karpuz buldu, üzüm buldu. Bir tane büyük üzüm buldu. Elma buldun. Bak bakalım başka meyve var mı çocuklar? Ben daha meyve görüyorum. Daha meyve var. Bisküvi olmaz, patates kızartması olmaz, tost, hamburger, tavuk olmaz. Daha meyve var. Evet, bir tane muz bulduk. Ben daha meyve görüyorum. Ben bir tane daha meyve görüyorum. Yeşil, içi sarı olur. Sulu sulu lezzetlidir. Nerede bu meyve? Görmüyor musun Onur Miraç? Yiyeceklere baksana. Kopya vereyim mi? Didet didet didet. Patates kızartması olur mu? Bu meyve değil. Tost olur mu?
Peki ananas olur mu? Ya ananası görmedin. Ananası da koy bakalım. Çocuklar bakalım başka var mı? Meyve. Sadece görevimiz meyveleri toplamaktı. Yumurtalar kalmış. Bisküviler kalmış. Patates kızartması, tost, hamburger, pasta. Bütün meyveleri topladık. Tamam, o zaman yeni göreve hazırız. Al bakalım anneciğim.
Son iki tane.
Son iki tane heyecanla bekliyoruz. Dıdıt dıdıt. Ver bakalım. Anneciğim versene. Diyor ki yeşil oyuncakları topla. Etraftaki sadece yeşil oyuncakları toplayacaksın anneciğim. Şuraya dizebilirsin. Heh, oraya diz. Onlarla zaten işimiz bitmişti. Buradakiler senin artık. Evet, bir tane yeşil araba buldu. Bakın yeşil pırpırı bulmuştu. Temizlik. Yeşil bir yumuş çöp kamyonunu buldun. Ben görüyorum başka. Evet, yeşil bir dinozor buldun. Harikasın.
Burası.
Yeşil bir köpek balığı araba. Bu da harika. Başka var mı? Oo, yeşil bir tane de Hot Wheels buldu Onur Miraç. Ben daha görüyorum. Ben daha görüyorum. Evet, bir tane de askeri araç var yeşil. Şöyle bir etrafımıza baktığımızda başka yeşil yok galiba, değil mi çocuklar? Çünkü diğerleri meyvelerde.
Ne? Ne?
Onun da jantları ve altı yeşil. Tamam, onu da kabul ediyoruz. Evet. Bu da oldu. Tamam. Onur Miraç, son göreve hazır mısın?
Hayır.
Hadi bakalım aç, ben de merak ediyorum. Ver bakalım anneciğim bana. Dirit dirit dirit. Ver bakalım anneciğim. Okudun mu? Ne diyormuş? Turuncu balonu patlat. Hii, Onur Miraç, turuncu balonu patlatma görevin var. Ay kaçma, gel buraya. Al bakalım. Anneciğim bence onu nasıl patlatabilirsin biliyor musun? Bununla patlatabilirsin. Rubble'ın. Patlat bakalım. <laughs> Ay. <laughs> Korktuk.
Anneciğim parmağım acıdı.
Ay, kıyamam, bir şey oldu mu?
Aa!
Aa, buradan da görev çıktı ya. Bu ne? Ver bakalım. Ver anneciğim.
Dur ben bir
Aç bakalım onu da.
Bu daha değişik bir sayalım.
Bakayım, ver bir bakayım işte. Anneciğim verir misin? Hadi bekliyorum. Diyor ki sarı pufun üzerindeki oyuncakların renklerini İngilizce olarak söyle. Hii, Onur Miraç, İngilizce olarak renk söyleyeceksin. Pepe, önce söyleyelim. Mavi. İngilizcesi sende. Söyle bakalım. Gel buraya.
Blue.
Blue. Harikasın.
Evet, pembe. Bu da ne? Şila.
Pink.
Harikasın. Peki bu ne renk? Yeşil.
Green.
Green. Tamam, bunu da bildin. Peki bu ne renk? Anneciğim bunun da üzerindeki şu sarı tişörtünü söyle.
Yellow.
Yellow. Harikasın. Onur Miraç, bütün görevleri başarıyla tamamladım bence. Sadece şu balon görevi eksiksizdi. Ama o kadar da olur. Çocuklar, biz bunu çekerken çok eğlendik. Siz de çok eğlendiniz mi? Yeni videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz bakalım. Onur Miraç hala buralardan geçmeye çalışıyor. Geç bakalım anneciğim. Hadi bakalım gel. Olmadı. Yapamadı. Görüşürüz çocuklar.